Evet, tokalaşmak en yaygın selamlama biçimidir. Protokolde ve görgü kurallarında önce el uzatma hakkı yaş, kıdem ve ünvan olarak önde gelenin hakkıdır. Ancak yöneticinin ve ev sahibinin de el uzatma hakkı mutlaka vardır. Eşit düzeyli ilişkilerde ise bir kadınla tanışmada önce el uzatma sırası önceliği mutlaka bir kadına aittir. Tokalaşırken eli hissetmek, karşıdaki insanın gözüne bakmak gerekir. Fazla sıkmak, tokalaşırken başka bir yöne bakmak, başkasıyla konuşmak, elinin üstüne elini bırakmak veya da çok hafif sıkmak, bunların her birinin ayrı ayrı anlamı vardır. Bilinçli olarak yapıldığında bir nezaketsizliktir. Bazen bilinçli olarak da yapılmayabilir, bilmeden de yapılabilir ya da fazla samimiyetten de yapılabilir. Bu aradaki farkı iyi bilmek lazım. Bazen işte beden dili kitapları okuyup okuduğu her şeyi anında uygulamaya çalışanlar var. Öğrendiğiniz her bilgiyi mutlaka hazmetmemiz lazım. O bilginin mutlaka demlenmesi lazım tabiri caizse. Yoksa o bilgi böyle hormonlu bir bilgi gibi duruyor. Onu iyi hazmetmek lazım sevgili dostlar. Son olarak da selamlama ile ilgili şunu söyleyebilirim. Kalabalık bir ortama girdiğiniz zaman birden çok kişi varsa tokalaşmaya, selamlaşmaya mutlaka en üstten, en büyükten başlamak lazım. Bilginiz olsun.